Yeni haftadan herkese merhaba, ben Banu Gökpınar. Geçen hafta dolar endeksinde yaşanan ciddi yükseliş nedeniyle kripto paralarda genel bir düşüş görülse de blockchain alanında önemli gelişmeler yaşandı. İşte geçen haftanın öne çıkanları. El Salvador'da dünyanın ilk Bitcoin şehri inşa ediliyor. El Salvador Devlet Başkanı Nayib Bukele, El Salvador'da gerçekleşen Bitcoin haftasında yaptığı konuşmada vatandaşlara Bitcoin'in yasal olarak kullanıldığı tek ülke olan El Salvador'da en büyük kripto para şehrinin inşa edileceğini duyurdu. Kurulması planlanan Bitcoin şehrinin Fonseca Körfezi boyunca bir yanardağın yakınında yer alacağı belirtilirken, Bitcoin madenciliği adına enerji sağlaması için yanardağın yakın çevresine elektrik santrali yerleştirileceği de söylendi. Y ve Z kuşağı maaşlarının %50'sini kripto olarak almak istiyor. Uluslararası danışmanlık firması The Ware Group tarafından yapılan bir ankete göre Y ve Z kuşakları maaşlarının %50'sini kripto para olarak almak istiyor. Ankete göre Y kuşağının %36'sı, Z kuşağının ise %51'i maaşlarının bir kısmını fiat para birimi yerine kripto para olarak alırsa daha mutlu olacağını söyledi. Google aramalarında yeni rekor NFT. Google'ın arama verilerine göre NFT aramaları Dogecoin, blockchain ve hatta Ethereum aramalarından bile daha popüler hale geldi. Google Trends verilerine göre Dapper Labs'in NBA Top Shot koleksiyonu ve Ethereum tabanlı NFT'lerin çılgın bir spekülasyon gördüğü yılın ilk aylarında NFT'lere olan ilgi ciddi oranda artış gösterdi. Metaverse oyun tokenları yükselişte. 16 Kasım itibariyle Bitcoin ve Ethereum'la birlikte tüm altcoin'larda düşüş görülürken Metaverse oyun tokenlarının çoğu yükselişteydi. Blockchain'in yeni gelişmekte olan bölümü Metaverse ekosisteminin piyasa değeri 7 gün içerisinde yaklaşık %8 artarak 17,42 milyar dolara ulaştı. Mana, The Sandbox, Axie Infinity, Alice ve birkaç ismin daha yükselişi Metaverse'ün piyasa değerini yukarı çekti. Barbados, Metaverse'te büyükelçiliği olan ilk ülke olacak. Karayip ülkesi Barbados, Metaverse'te diplomatik bir elçilik kuran ilk ülke olmayı planlıyor. Barbados Dışişleri ve Dış Ticaret Bakanlığı'nın Metaverse'te yer alan kripto destekli popüler bir dijital dünya olan Decentraland'le bir anlaşma imzalamasının ardından duyurulan habere göre, Büyükelçiliğin kurulmasına paralel olarak hükümet, Somnium Space ve Superworld dahil olmak üzere diğer Metaverse projeleriyle anlaşmalar üzerinde çalışıyor. Bu elçilik vatandaşların konsolosluk hizmetlerini sanal olarak almasını sağlayacak. Kripto para piyasalarında geçtiğimiz hafta yine önemli yükselişler vardı. Bitcoin 664.194 liradan işlem görerek yatay seyretti. Ethereum %2,88, The Sandbox %58, Alien Worlds %47,54, Alice %42,82, Celer Network %34,81 ve Decentraland %26,89 değerinde artış yaşadı. Paranfil'de haftalık haber bültenini izlediniz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Herkese iyi haftalar.